Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bu hafta açıklanamayan gizemli olaylar 2'yi çekiyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok beğenilen bir seri olduğu için <laughs> devamını getirmek istedik. <laughs>
Beğenilme ümidi olan bir seri de olabilir ama olsun.
Ya da bizim için geçerli de olabilir.
<laughs>
Öncelikle lütfen videoyu izliyorsanız ve şu anda videonun içindeyseniz abone olmayı unutmayın. Bunu baştan söylemek istiyorum. Sonunda lütfen tekrar edersiniz arkadaşlar.
Evet. Mutlaka mutlaka <laughs> bilgisini vereceğiz.
<laughs> Evet. Şimdi bu hafta yine iki tane gizemli olayımız var. Biz bu konuyu çok sevdik. O yüzden hemen ikincisini de çekelim dedik. Bir bende bir de kaderde. O zaman videoya geçelim.
Başlayalım.
Evet. İlk olayımız OVERTOUN Köprüsü. Overton, ya okurken bile aslında tüylerim diken diken oldu. Yalan yok. Ben zaten çok korkak bir insanımdır. Böyle şeylerden hiç isterim.
<laughs>
<laughs> OVERTOUN Köprüsü İskoçya'nın Milton yakınlarında bulunan Overtoun Kalesi'ne gidilmesi için üzerinden geçirilen bir köprü. 1895 yılında aslında inşa ediliyor. O tarihi kuleye de ulaşmanın tek yolu aslına bakarsanız. Aslında ünü de bundan, yani çok güzel mimari bir yapısı var ama ünü bundan kaynaklanmıyor maalesef. İntihar Köprüsü olarak tarihe yazılıyor bu köprünün ismi.
Uy.
Evet, fakat intihar köprüsü deyince insanın aklına direkt insanlarla mı alakalı bir köprü olarak canlanıyor kafanızda ama hayır, aslında köpeklerin intihar ettiği bir köprü oluyor bu. Şimdi şöyle bir durum var. Tabii bundan dolayı da o kale maalesef kötü bir ünle karşılaşıyor ve ziyaretçileri de gitgide azalıyor. Neden intihar köprüsü, neden köpekler intihar ediyor bu köprüde diye sorarsanız şöyle. İlk olay 1950 yılında gerçekleşiyor. Bir kişi köpeğiyle birlikte köprü üzerinden geçerken aslında köprüye geldiklerinde hiç sıkıntı yok ama köprünün ortasına geldiklerinde birden köpek hırçınlaşıyor ve kendini köprüden aşağıya atıyor. Tabii ki bu anlaşılamıyor ve sadece o köpeğe özel bir şey zannediliyor. Fakat bu olaydan sonra yaklaşık 600'e yakın köpek bu şekilde bu köprüden intihar ediyor. Şimdi tabii ki bunun gizemi çözülemiyor. Fakat şöyle bir olay var burada. Köpekler aynı yerden ve aynı şekilde intihar ediyorlar. Yani insan orada bir kafası karışıyor insan.
Hep aynı açıyla atlıyorlarmış değil mi?
Aynı açı.
Çok acayip yani.
Evet, aynen. Sonrasında tabii ki halk buna bir kılıf uyduruyor kendince. Ben kılıf diyorum çünkü kılıf ya da o zamanın düşünceleri de olabilir, bilmiyorum. 1950 yılından bahsediyoruz. Şimdi halk diyor ki bizce diyor kalenin içindeki kötü ruhlar diyor köpeklerin diyor kaleye ulaşmasını istemedikleri için onları lanetleyip ve intihar etmelerini sağlıyorlar diyor.
Hı hı.
Fakat bu olaylar böyle uzadıkça, devam ettikçe de hayvan davranış uzmanı doktor oraya gidiyor ve köprüyü incelemeye başlıyor.
Hı hı.
Onun kanaati de şu yönde: köprünün altında yaşayan vizonlar var. Bu vizonların da salgıladıkları köpekleri rahatsız eden bir koku var. Köpekler bu kokuyu aldıkları anda kendilerini direkt kokuya doğru yönleniyorlar ve direkt kendilerini aşağıya atıyorlar. Yani bu tamamen bu hani verdikleri kanı doğru mudur değil midir bilinmiyor hala, işte gizemli olay dedikleri de bu zaten. O yüzden tabii aynı yerden atladıklarına sebep mi o da bilinmiyor. O yüzden halk hala kötü ruhlara inanmaya devam ediyor ve açıklanamayan gizemli bir olay olarak da tarihe geçiyor.
Çok acayip.
Evet, kesinlikle.
Yani bir hayvanın intihar etmesi de çok acayip.
Kesinlikle.
Bu şekilde aynı açıyla atlaması acayip. Ben bir de şey okumuştum bununla alakalı. Yıllar sonra bir adam önce bebeğini sonra kendisini atıyormuş o köprüden. Öyle bir evet intihar da var.
Öyle mi? Aa, onu bilmiyorum.
O da çok şaşırtmıştı beni.
Onu görmedim.
Çok çok acayip yani.
O zaman
Benim anlatacağım olay da bir gemi ve gemide olan esrarengiz bir olayla alakalı.
bayılırım.
<laughs> 1947 yılında Malezya açıklarında bir gemiden SOS çağrısı geliyor.
Hı hı.
Gidip bakıyorlar ve insanların yüzleri güneşe dönük bir şekilde, insanların ve mürettebattaki köpeklerin de yüzleri güneşe dönük bir şekilde korku ifadesiyle öldüklerini görüyorlar.
Hı hı.
Bu SOS çağrısına baktıklarında önce şey diyorlar, teker teker herkes ölüyor burada, ben de ölüyorum diye.
Hı hı.
Böyle bir çağrı üzerine gidip bakıyorlar ve böyle bir olay oluyor. Yani çok acayip güneşe dönük bir şekilde insanları ölü buluyor olmak. Araştırdıklarında şunu buluyorlar. Bu bir kimyasal atık taşıyan bir gemi. Daha sonra kimyasal madde taşıyan bir gemi.
Hı hı.
Bu maddenin de hatta potasyum siyanür dedikleri bir madde olduğu söyleniyor. Hatta acaba bu kadar insan ve hayvanlar bundan mı etkilendi diye öyle bir teorileri var hatta. Bu kimyasal madde taşıyan geminin hava ne kadar sıcak olursa olsun 40-45 derece aralarında olmasına rağmen geminin içerisinin çok soğuk olduğunu fark ediyorlar mesela sıcak havaya rağmen.
Hı hı.
Sonra acayip bir koku olduğunu görüyorlar aynı zamanda içerisinde. Şimdi çok geçmemiş aslında bu SOS çağrısından sonra. Fakat garip olan yanı şu, bu kadar zaman geçmemesine rağmen bütün ölü insanlar ve hayvanlar garip bir şekilde çürümüş ve kokmaya başlıyorlar. Yani bu çok hızlı olan bir şey. Birkaç gün içerisinde olan bir şey.
Hı hı.
O yüzden bu gemi herkes için hala daha gizemini koruyor. Araştırmak istiyorlar. Bir gemi gidiyor hatta bu gemiyi çekmek için.
Hı hı.
İpleri birbirine bağlıyorlar. Gemiyi işte limana bir yere sürükleyecekler. Fakat gemiyi sürüklemeye başladıkları andan itibaren gemide acayip bir koku yayılıyor.
Acayip bir duman alıyor bütün gemiyi ve gemide bir patlama oluyor. Patlama olduktan sonra da denizin derin sularına kendini bırakıyor bu gemi.
Şey gibi değil mi ya hani böyle deliller yok edilmiş yani
Evet. Yani o var, çok gizemli bir şekilde oluyor bu. Yani araştıramıyorlar bile bu gemide olanları.
tüyler diken.
Garip olan yanı da yani insanlar ölüyor, ben de ölüyorum diye bir çağrıdan sonra gidiyorlar ve yüzleri güneşe dönük ve korku içinde ölüyor olmaları.
Evet.
Yani insanlar demişler ya bir kısmı işte teorilerden biri bu taşıdıkları kimyasal maddenin onları zehirlemesi. Ama böyle bir korku ifadesi, güneşe bakma ihtiyacı, işte mürettebattaki köpeklerin dahi o çok acayip, çok etkilemişti açıkçası bu olay beni. Herhangi bir şeyi yok bunun, kanıtlanmış bir çözümü yok. Yani bundan oldu diyebilecekleri bir şey yok. En güçlüsü işte kimyasal madde zehirlenmesi. Ama onu da araştırılamadan gemi derin sularda yani.
Ama o böyle etkiler yapar mı? Tabii konuyu bilmediğimiz için bilemeyiz de yani.
Çok evet yani işte zaten adı üstünde açıklanamayan olaylar bunlar açıkçası. Yani bu ikisi de bizim çok dikkatimizi çeken olaylardandı. Siz de bir okuyun, araştırın dilerseniz ama olayların özetleri aslında bu.
Evet. Bu evet her yerde aynı şeyler yazıyor zaten.
Yani evet, aynen öyle, her yerde aynı şeyleri bulacaksınız.
Çünkü zaten bir sonuç yok yani.
Evet.
Hani evet mesela köpeklerde de bir hani hayvan davranışları bilimi uzmanı gidiyor ama bir teori üretiyor fakat evet tamam bundan dolayıdır diyemiyorlar.
Hı hı.
Seninki keza zaten senin anlattığın biraz engellenmiş gibi bir zaten yani.
Aynen öyle. E tabii canım. Düşün yani patlama oluyor ve götürdükleri gemi de yani o gemiyi çekmeleri için giden gemi de koku çıktığını, duman çıktığını görür görmez halatları kesiyor ve kaçıyor. Çünkü belli ki patlama olacak yani. Hani çok acayip. Bu iki <laughs> olay çok etkiledi bizi.
Ya bir sürü bir sürü hikaye var gerçekten. İnşallah serimizde biz de devam edeceğiz. Bayılıyoruz böyle şeylere.
<laughs>
Evet bu haftalık iki gizemli olayımız da bundan ibaretti.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle gizemli olaylar buldukça sizle paylaşmaya da devam ederiz zaten.
Evet.
Başta da söylediğimiz gibi abone ol tuşuna basmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Tekrardan teşekkür ederiz. Haftaya da görüşürüz.
Görüşmek üzere.